Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Dracena bitkisinin kahverengi yaprakları hakkında konuşacağız. Bu videoda, Dracena'nızın yapraklarının kahverengiye dönmesinin nedenlerini ve bu sorunu doğal yollarla nasıl çözebileceğinizi öğreneceksiniz. Kahverengi yapraklar, Dracena bitkilerinde yaygın bir sorundur ve çeşitli faktörlerden kaynaklanabilir. Bu faktörleri ve çözümlerini ayrıntılı olarak ele alacağız. Ayrıca Dracena bitkinizin sağlıklı ve yeşil kalması için bazı yararlı ipuçları paylaşacağız. Umarım bu video, Dracena bitkinizin kahverengi yaprak sorununu çözmenize yardımcı olur. İyi seyirler. Dracena yapraklarınız kahverengi mi? Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Bu yaygın bir sorundur ve birçok nedeni olabilir. Neyse ki, çözümleri de var. Bu videoda, Dracena yapraklarınızın kahverengiye dönmesinin en yaygın nedenlerini, kahverengi yaprakların ne zaman tedavi edilmesi veya budanması gerektiğini ve bu sorunu önlemek için en iyi çözümleri ele alacağız. Ayrıca kısmen kahverengi yaprakları tekrar yeşile döndürmek için bazı doğal çözümler de paylaşacağız. Tüm yaprakları kahverengi veya sararmışsa ne yapmanız gerektiğini de öğreneceksiniz. Dracena yapraklarının kahverengiye dönmesinin birçok nedeni olabilir. En yaygın nedenler şunlardır: aşırı sulama. Dracena bitkileri kuraklığa dayanıklıdır ve çok fazla suya ihtiyaç duymazlar. Aşırı sulama, kök çürümesine ve yaprakların kahverengiye dönmesine neden olabilir. Yetersiz sulama, yeterince sulamamak da yaprakların kahverengiye dönmesine neden olabilir. Yaprakların uçları kahverengiye döner ve kurumaya başlar. Düşük nem, Dracena bitkileri nemli ortamları sever. Hava çok kuruysa, yaprakların uçları kahverengiye dönebilir. Çok fazla güneş ışığı, Dracena bitkileri parlak, dolaylı ışığı sever. Çok fazla doğrudan güneş ışığı, yaprakların yanmasına ve kahverengiye dönmesine neden olabilir. Soğuk hava, Dracena bitkileri tropikal bitkilerdir ve soğuğa karşı hassastır. Soğuk hava, yaprakların kahverengiye dönmesine ve düşmesine neden olabilir. Zararlılar, yaprak bitleri, unlu bitler ve örümcek akarları gibi zararlılar da Dracena yapraklarının kahverengiye dönmesine neden olabilir. Kahverengi yapraklar, bitkinin sağlığını etkilemiyorsa tedavi edilmeleri gerekmez.
Ancak, kahverengi yapraklar çirkin görünüyorsa veya bitkinin sağlığını etkilemeye başlıyorsa budanabilirler. Kahverengi yaprakları budamak için keskin bir bıçak veya makas kullanın ve kahverengi kısmı yaprağın tabanından kesin. Dracena'da yaprak çürümesini önlemek için yapabileceğiniz birkaç şey vardır. Bitkinizi aşırı sulamayın, toprağın sulamalar arasında kurumasına izin verin. Bitkinizi yeterince sulayın, toprağın nemli kalmasını saklayın, ancak ıslak olmasın. Bitkinizi nemlendirin, bitkinizin etrafına cakıl tasları ve su koyun veya bir nemlendirici kullanın. Bitkinizi parlak, dolaylı ısıkta tutun, bitkinizi doğrudan güneş ısığından uzak tutun. Bitkinizi sıcak tutun, bitkinizi soğuk hava akımlarından uzak tutun. Bitkinizi zararlılara karşı kontrol edin, bitkinizi düzenli olarak zararlılara karşı kontrol edin ve gerekirse böcek ilacı kullanın. Kısmen kahverengi Dracena yapraklarını tekrar yeşile döndürmek için yapabileceğiniz birkaç doğal çözüm vardır. Bitkinizi budayın. Kahverengi yaprakların kahverengi kısımlarını kesin. Bu, bitkinin enerjisini sağlıklı yapraklara odaklamasına yardımcı olacaktır. Bitkinizi gübreleyin, bitkinizi dengeli bir gübreyle gübreleyin. Bu, bitkinin besin almasına ve yeni yapraklar üretmesine yardımcı olacaktır. Bitkinizi nemlendirin, bitkinizin etrafına cakıl tasları ve su koyun veya bir nemlendirici kullanın. Bu, bitkinin nemlenmesine yardımcı olacaktır. Tüm Dracena yaprakları sararmış veya kahverengiye donmuşsa, bitkiyi kurtarmak için yapabileceğiniz birkaç şey vardır. Bitkinin köklerini kontrol edin, bitkinin kökleri çürümüşse, bitkiyi kurtarmak mümkün olmayabilir. Bitkiyi daha küçük bir saksıya dikin, bitki çok büyük bir saksıda ise, kökleri çürümeye başlayabilir. Bitkiyi daha küçük bir saksıya dikin ve taze saksı toprağı kullanın. Bitkiyi daha parlak bir yere taşıyın, bitki yeterince ışık almıyor olabilir. Bitkiyi daha parlak bir yere taşıyın. Bitkiyi daha sık sulayın, bitkiyi yeterince sulamıyor olabilirsiniz. Bitkiyi daha sık sulayın ve toprağın nemli kalmasını saklayın. Umarım bu video, Dracena yapraklarınızın kahverengiye dönmesinin nedenlerini ve çözümlerini anlamanıza yardımcı olmuştur. Bu ipuçlarını izleyerek, Dracena'nızın sağlıklı ve güzel kalmasını saklayabilirsiniz. Kahverengi yaprak sorununu tedavi ettikten sonra Dracena'nızın bakımını yaparken, dikkat edilmesi gerekenler: sulama, toprağın üst kısmı kuruduğunda sulayın. Aşırı sulama yapmaktan kaçının, çünkü bu kök çürümesine neden olabilir. Nem, Dracenalar nemli ortamları sever. Yaprakları düzenli olarak nemlendirmek veya bitkiyi cakıl tepsisi üzerine yerleştirmek nemi artırmaya yardımcı olur.
Gübreleme, ilkbahardan sonbahara kadar her ay dengeli bir sıvı gübre ile gübreleyin. Kış aylarında gübrelemeyi bırakın. Budama, kahverengi veya hasarlı yaprakları kesmek bitkinin görünümünü iyileştirir ve yeni büyümeyi teşvik eder. Herdem yeşil bir Dracena için en uygun konumlandırma ve gübreleme. Konumlandırma, Dracenalar parlak, dolaylı ısıgı tercih eder. Doğrudan güneş ısıgı yaprakları yakabilir. Gübreleme, ilkbahardan sonbahara kadar her ay dengeli bir sıvı gübre ile gübreleyin. Kış aylarında gübrelemeyi bırakın. Dracena yapraklarını etkileyebilecek başlıca zararlılar ve hastalıklar, zararlılar, yaprak bitleri, unlu bitler ve örümcek akarları. Dracenaları etkileyebilen yaygın zararlılardır. Bu zararlıları nem yağı veya sabunlu su spreyi ile kontrol edebilirsiniz. Hastalıklar, kok çürüklüğü ve yaprak lekesi hastalığı dracanaları etkileyebilen yaygın hastalıklardır. Kok çürüklüğü aşırı sulamadan kaynaklanır ve yaprak lekesi hastalığı mantar veya bakteri enfeksiyonlarından kaynaklanır. Hastalıklı yaprakları çıkarın ve bitkiyi mantar öldürücü veya bakterisit ile tedavi edin. Dracena'da yaprak rengindeki değişimin önemi, yaprak rengi, dracananızın sağlığı hakkında önemli bilgiler saklayabilir. Sarı yapraklar aşırı sulamayı, yetersiz ısıgı veya besin eksikliğini gösterebilir. Kahverengi yapraklar aşırı sulamayı, düşük nemi veya zararlıları gösterebilir. Soluk yapraklar yetersiz ısıgı gösterebilir. Yetiştirme ihtiyaçlarınıza en uygun Dracena çeşitleri ve türleri. Dracena marginata, bu popüler çeşit, kırmızı kenarlı yeşil yapraklara sahiptir. Dracena fragrans, bu çeşit, kokulu beyaz çiçekler üretir. Dracena deremensis, bu çeşit, geniş, yeşil yapraklara sahiptir. Dracena reflexa, bu çeşit, kıvrımlı, yeşil yapraklara sahiptir. Bu bilgiler, Dracena'nızın sağlıklı ve güzel kalmasına yardımcı olacaktır.